Oğlum sen ne istiyorsun? Aşko sen ne istiyorsun aşko? Nereye gitti kız bu? Bu şimdi inşallah düşmez. Aşko bir saniye bekle aşko. Aşko bir saniye bekle aşko. Sen niye böyle yapıyorsun aşko? Ama aşko böyle olmaz ki. Sen ne istiyorsun kız? Durmuyor durmuyor, çok fena. Sen oraya git, ben yemek hazırlana kadar sonra gelirsin hadi. Ne? Bu var ya çok fenadır arkadaşlar, ben böyle bir şey görmedim. Kız ne yapıyor bu? Git hadi git. Kız yemin ederim bu ezilecek şey. Arkadaşlar ördektir ördek. Ya da oradan mı yemek yesem? Diğer odada mı yesem? He? Burayı mahvetmiş. Sen var ya burayı mahvetmişsin mahv. Sen var ya sen var ya çok fenasın çok. Sen çok fenasın. Sen niye böyle fenasın? Bu şimdi ezilecek ha. Korkuyorum. Ay su döküldü, su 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 su. Aşko git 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 otur git otur. Bak bana ezilirsin, ayağının dibine girerse ezilirsin Allah korusun. Bak Allah korusun ezilirsin, ben sana söyleyeyim yani. Hadi git. Kendine bir yemek hazırlayayım, acıkmışım. Nereye gitti? Oy! Ay evimin dibinde. Kız durmuyor durmuyor. Aşko ne istiyorsun aşko? Ay. Durmuyor. Yok ay. Yukarı çıkmak istiyordum. Aşko sen ne istiyorsun?
Yukarı çıktı bak kıza bak ayağımın üstünde bak şu anda orada bu tarafta. Aşağı in aşağı in düşeceksin aşağı in. Düşeceksin düşeceksin. Biraz salata yaptım arkadaşlar. Salata var. Bir de köy biberi var. Köy biberi, köy domatesi. Düştü kız. Hadi aşağı bir yemek alacağım acıktım. Aşağı in aşağı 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 aşağı. Ay Allah'ım ne yapacağım ben bunu? Ördek sen niye bu kadar fenasın ördek? Küçük ördek. Sen niye bu kadar fenasın? Küçük ördek. Küçük ördek. Sen niye bu kadar fenasın? Küçük ördek. Ha? Çok yaramaz, çok yaramaz. Korkuyorum ezilir diye korkuyorum kızlar. Korkuyorum ezilir diye korkuyorum. Çayımızı demle bir demini alsın. Ben de kendime yemek hazırlayayım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir beğeni yapar mısınız lütfen? Bu ayağımın dibine girecek kıza şimdi yemin ederim şimdi boğulacak ha. Bak ayağımın dibine gir. Bak kıza bak baba nerede baba geri bak küçük bir tane. Oraya girecek Allah korusun şimdi boğulur boğulur. Korkuyor ayağımın dibine girer. Gel. Gel. Kızım içeride otur bir yemek yene kadar gelme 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 gelme. Aha onu içeri koydum valla. Sen orada kal.
Nasıl çağırıyor beni al. Orada kal. Yemek hazır, sonra seni getireceğim. Sen orada kal aşkım aşkım, sen orada kal, ezilirsin Allah korusun. Yemek hazırlayıp sonra seni yanıma alacağım. Tamam. Ben bunu arkadaşlar bunları dolaba koyuyorum. Gerek yok da. Dolaba çıktı. Niye buraya dökülmüş bana? Bu su niye dökülmüş buraya? Bu su niye dökülmüş buraya? Ay bir tane pişmiş şey var, biber var, onu yiyeceğim. Biber kızartmayı çok seviyorum. Başka ne yapacaktım? Dur, çatal bana lazım. Bir siz ne yazıyorsunuz? Hiç sizin yorumlarınızı görmüyorum. Çünkü yemek hazırlıyorum ya. Çay biraz dinlensin. Sonra arkadaşlar çay biraz dinlensin.